Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz. Bugün yine şu oyunu yine yani yarış oyunu yine tekrardan oynuyoruz. Tabii ki de yarış. Buna gir. Buna gir. Araba seçimi, teşekkürler. Araba seçimini direkt geçelim. Kanka video çekiyorum. Sokak yarışı olmaz. Hangisi olsun? Lan nasıl bu? Arkadaşlar oynanması da zor. Keşke böyle oyunu. Yarış yapacağız yine. Ya arkadaşım hadi ya. Oo. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Yarışımıza başlıyoruz. 3, 2, 1. Başladı. Evet arkadaşlar, başladı. Evet arkadaşlar. Zeki Rogers çok kötü. Şimdi geçeceğim. Turba geliyor. Turba geldi. Turba. Eyvah. Eyvah. Çarptım. Çok geride kaldım. Arkadaşlar az önce çok kötü şey yaptığım için en sonuncu oldum. Birazdan geri geliyor. Sonuncu olduk ya. Yeniden başlatalım. Neyse arkadaşlar, bu sefer baba geliyor. Bu sefer baba geliyor arkadaşlar. Bu sefer baba işi başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Turba geliyor. Turba geldi arkadaşlar. Birinciyim şu anlıkla. Tekrardan turba yapacağım. Tekrardan turba geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Birinci oldum, yes.
Arkadaşlar birinci oldum. Evet arkadaşlar, tekrardan yarışa devam ediyoruz. Videomuz 10 veya 9 dakikada bitecek herhalde. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok uzun olan görüntü. Kendisi yok yani. Çorba geldi, çorba. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hayır. Hayır, ikinciyim.
Nereye gidiyorum ya? Nereye gidiyorum ben ya? Nereye gidiyorum? Hadi tamam. Ya nereye gidiyorum? Tamam ya. Özür dilerim. Videoya olmaz diyorsun. Tamam, nereye gidiyorum ya? Nereye gidiyorum ya?
Artık arkadaşlar.
Ya özür dilerim, yapmadım bir şey. Yapmadım ya. Vallahi yapmadım. İnşallah
Arkadaşlar. Uy, bir sürü şeyler geldi, neyse. Kazandım. Bir sıralama kazandık. Tekrardan oyuna giriyoruz arkadaşlar. Boş ver, boş ver, boş ver. Boş ver. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yine tekrardan gidiyoruz, olmuyor.
Oo, mis gibi araba. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar giremiyoruz resmen. 2 dakikada giremiyoruz. Arkadaşlar yapamıyorum. Heh, sonunda be. Sonunda dünya varmış. Oo, şarkı. Hadi bakalım. Ben bitirmedim. Ben bitirmedim. Arkadaşlar birinci şu anlıkla. Arkadaşlar bu seri için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gittikçe bu arabayı Lamborghini yapacağız. Kullan diyor, kullanacağım. Yes! Yine birinci olduk. Hadi bakalım arkadaşlar, tekrardan başlıyoruz. Motorları çalıştırıyor bizim adam. Evet arkadaşlar, bu son şeyimiz. Videom bitmek üzere. Son şeyimiz bu. Arkadaşlar son şeyimiz. Birinciyiz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek